Geliyor. Ee, bu ama demin ki S D G işte Suriye'deki gelişmeler haberinde Fırat'ın batısında e, belli ki yani orada bir şey var. Bir mutabakat var gibi görünüyor. En azından bir tamam oraya kadar diye izin verilmiş e, H T Ş'ye, e, Colani'ye, işte mevcut e, şu anki Suriye e, kontrol eden güçlere. Doğusu için o izin verildi mi derseniz, onu dün de sormuştum. E, yani o mümkün değil. O mümkün değil. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin çok uzun süredir yatırım yaptığı ve İsrail'le Amerika'nın ortak bir e, stratejisini değerlendirdiğinizde hani orayı tamamen Colani'nin ve Türkiye ile yakın işbirliği içerisinde olan Colani'nin e, evet Amerika ile İsrail'le işbirliği içerisinde onlarla iş tutuyor vesaire filan ama hani kimler kimler bugün öyle dediler de yarın böyle yaptılar filan. Hani öyle riske edilebilecek bir tablo yok. Kaldı ki bir de hani ondan sonra artık dönüp burada yapacağınız başka şeyler de olmaz. Çünkü plan uzun vadeli. Yani uzun erimli bir işten bahsediyoruz. Ee, Amerika bu anlamda Kürtlere sırtını dönmez. Nitekim e, Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham, e, Donald Trump'a yakın isimlerden, en yakın isimlerden biri. E, sosyal medya hesabından yaptığı açıklama sıcak gelişmelerden biri. Diyor ki hem Türkiye'ye hem de mevcut Suriye yönetimine doğrudan mesaj gönderiyor. Diyor ki Amerika'nın tepkisi sert olur bir operasyon karşısında. Senatör Graham'ın açıklamasında şöyle deniyor. Ee, Suriye'de sükunet çağrısı yapılıyor. Azınlıklara yönelik hiçbir insan hakları ihlali kabul edilemez deniyor. Ve en endişe verici olan Suriye ordu güçlerinin ve Türkiye'nin, böyle ifade ediyor, Kürt müttefiklerimize karşı daha fazla ilerleyişe geçebileceğine dair güvenilir raporlar alıyor olmamdır. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nden çok sert bir tepki tetikleyecek hamledir. Evet. Kürt güçlerinin IŞİD'e karşı yürütülen mücadelede belirleyici rol oynadığı, e, işte onu vurguluyor her zaman olduğu gibi. Sonra da şöyle söylüyor. Kürtlerin uzun yıllardır İsrail'le stratejik bir uyum içinde hareket ettiğini belirterek bu ilişkinin bölgesel dengeler açısından önem taşıdığını söylüyor. Ankara ve Şam'a doğrudan seslenerek Suriye hükümetine ve Türkiye'ye çağrım şudur diyor. Seçiminizi akıllıca yapın. Trump akıllı olun demişti ya. Şimdi Amerika'dan da Lindsey Graham'ın sosyal medya hesabından, X hesabından paylaşımını aktarmış oldum. Sıcak gelişmelerden biri olarak e, ana haber bülteninde. Ankara'da e,